Seninle ilk tanıştığımızdan beri tartıştığımız, ara ara bazı videoların içinde o konuya ait olmasa da konuştuğumuz ama bugün ayrıca konuşmak istediğimiz. Hep diyorsun ya filmler artık giderek ölüyor, yerine oyun dünyası yerleşiyor diye. Şimdi bunun <laughs> oyun dünyasını ne ezip geçecek onu konuşalım.
Oh, Ömer'den kurtuluyoruz böylece. <laughs>
Bu çok böyle şey bir şey ya.
Fütüristik bir konu.
Tam sallamalık bir konu yani, değil mi?
Tamam, bilim kurgu içinden geldiği gibi. Ben zaten full bilim kurgu okuyorum.
Şöyle o zaman, şöyle diyelim. Oyun dünyası ilgili daha genel konuşalım bence. Yani sırf orası değil de daha böyle genel bir şey konuşalım ki insanlar da bazı şeyleri düşünsünler.
Tamam. Yani fanatik bakmamak lazım böyle şeylerde.
Tabii.
Ben mesela bir sinemacı olarak buna fanatik bakmıyorum. Seninle ilk tanıştığımızda da bana bunu açmıştın bu konuyu. O zaman da aynı şeyi düşünüyordum. Yani evet, kıyasladığın zaman oyunun kitlesine verdiği şey, sinemanın kitlesine verdiği şeyi de kapsayabilir ve bunu daha ileri götürebilir bir şey. O yüzden yani bu gayet açık bir şekilde bir gün oyun sinemanın çok ötesinde bir şeye dönüşmüş olacak. Herkesce kabul edilmiş olacak. Yani sektör olarak zaten daha büyük, yaşattığı şeyler olarak zaten daha etkileyici. Ama sinemada nasıl sinema geldiğinde tiyatroyu daha niş bir hale dönüştürdü. Tiyatro yüzyıllardır yapılan bir şeydi ama sinema geldi. Şu an tiyatro çok daha küçük bir şey. Hatta televizyon geldiğinde de sinemaya olacak dediler. Nispeten oldu. Netflix geldi, şu an sinemayı öldürüyor diyorlar. Bunu da muhtemelen bu ay sonunda kesinleştirmiş olacağız. Eğer 26 Ağustos'ta Tenet vizyona girdiğinde batarsa <laughs> sinema resmi olarak yarı ölü.
Bayrağı çekmiş olacak.
Aynen ya, hasta adam durumuna düşmüş olacak. Zaten bir yanda oyun dünyası var.
Evet.
Ama bu oyun dünyasına da gelecekte olacak. Muhakkak bir şeyler değişecek. Onu genel olarak konuşalım istiyorum.
Bak, benim Kenan'la konuşurken şöyle bir örnek veririm Kenan'a her zaman. Matematik çok uzun yıllardan beri, yüzyıllar, bin yıllar, on binlerce yıldan beri kullanılıyor. Bir şekilde insanlar matematik kullanarak işlerini görüyorlardı. Sonra El Harizmi geliyor, diyor ki bu rakamların yanında bir rakam daha olmalı diyor. Sıfırı keşfediyor. Hani bunu daha eskiye yoranlar da var, yok Mayalılar da biliyordu falan filan diyenler var da biz şimdi olan tarihine bakalım. Ve şu günün matematiğinin oluşmasını sağlıyor. Şimdi belki de o sıfırın yanında da bir şey var. Bizim hiç anlayamadığımız şeylere anlam verecek matematikte. Yani bunu absürt olarak söylüyorum ki insanların kafası açılsın diye söylüyorum.
Bilmiyorum. Evet.
Bak, bu yokken de matematik vardı ve insanlar bir şekilde kendi o ufacık teknolojilerini üretip o ilkel teknolojiyi kullanarak bir şeyler yapıp medeniyet kuruyorlardı.
Hı hı.
Bu geldi, ne oldu? Sistem takla attı. Değil mi? Şimdi olaylara bakarken bu oyun olabilir, film olabilir, herhangi bir şey olabilir. Sen her zaman şöyle düşüneceksin, daha genel perspektiften düşüneceksin. Çünkü yeni gelecek şey öyle bir gelebilir ki Geride hiçbir şey bırakmayabilir. Ezip geçebilir. Bilgisayar tarihini okursam bilgisayar icat edilir edilmez neredeyse oyun icat ediliyor hemen. Çok eski oyun tarihi. Yani oyun dünyası da çok eski zaten. Şu anda sen o oyunun bilgisayar üzerinde bulunan oyunun değişerek, gelişerek geldiğini görüyorsun. Şu anki hali de zannediyorsun ki abi herhalde bundan daha iyisi yapılamaz. Budur gibi düşünüyorsun, tamam mı?
Evet.
Neden? Eldeki imkana bakarak böyle düşünüyorsun. İşte bir gün biri gelecek diyecek ki bu var ya, bu deneyim güzel bir deneyim değil. Şunun üzerinde oyun oynarsan, şu mekanizmanın üzerinde oyun oynarsan bu daha iyi bir deneyim diyecek. Hakikaten test edeceğiz ve diyeceğiz ki biz de gerçekten bu hepsinden iyiymiş abi diyeceğiz. Anladın mı?
Ve böyle bir kasırga gibi gelip diğerlerini aynen öyle.
Ezip geçecek. Biri bunu akıl edecek, argesini yapacak, çalışacak veya şu anda bizim hiç oynamadığımız bir oyun mekaniği olabilir.
Var.
Keşfedilemedi şu anda o mekanik. Biri gelecek, keşfedecek ve biz şöyle bakıp ya aslında bu da gözümüzün önünde duruyormuş abi. Biz bunu niye keşfedemedik ki diyeceğiz. Belki de o kadar basitlikte duruyor.
Evet.
Kafa yorulsa belki bulunabilecek bir şey. Ya bunların hepsi farazi şeyler.
Evet.
Öyledir diye söylemiyorum.
Evet ama bu bakış açısı önemli.
Anladın mı? Bu bir bakış açısı. Yani senin bir işe bakış açın. Bunu geleceğe dönerek düşünürsek, ben hep ne diyordum size konuşurken? Matrix'i izledim. İzler izlemez şöyle dedim. Bu olacak abi. Bu olacak. Bundan kaçış yok yani. Bu bir şekilde bir şekilde bu olacak. Şimdiki teknolojinin gelişimine bakıyorsun. İşte Elon Musk'ın kurduğu şirkete bakıyorsun. Nanometrik kablolarla nöron sinir ağlarının olduğu yerlerin arasına şey yaparak, kablo bağlayarak elektrik sinyallerinin geçmesine geçmemesine göre bir anlam oluşturup insan aklından geçenleri ne olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Simüle etmeye çalışıyorlar falan. Bunları ben hep görünce ne diyorum? Abi Matrix bunun işte atası ya bu.
Tarih boyunca hep bir şeylerin teknolojisi, tekniği gelişmiş ve bir şeyleri egale etmiş, köşeye atmış, daha küçük bir grup haline getirmiş.
Tabii.
<clears throat> İlk başta dediğimiz gibi fanatik bir şekilde hayır arkadaş sinema asla ölmez, keşke öyle bir şey olsa. Asla ölmeyecek, hep gideceğiz beyaz perdede salonda 100 kişi oturacağız film izleyeceğiz deme çok abes.
Neden?
Çünkü
Çünkü eğer böyle bir şey olsaydı şu an bizim siyah beyaz sessiz film izliyor olmamız lazım.
evet o zaman da çok direniyorlar mesela. Yani sesli filmler çekilmeye başlandığında Chaplin sesli film çekmemeliyiz diyor. Yani kendince haklı sebepleri de var bence. Çok da saygı duyuyorum. Çünkü diyor ki sinema bir görüntü sanatıdır. Resimlerle ifade etmektir.
Hı hı.
Konuşmaya replikleri biz dillendirmeye başlarsak o zaman bunun bir anlamı kalmayabilir. Daha da önemlisi onun için o dönemde İngilizce konuşacağız abi diyor. Herkes İngilizce bilmiyor ki ama benim sessiz filmlerimi dünyada herhangi bir insan izlese anlayabilir, konuşmayı bile bilmese gibi bir onun ön yargısı var. Ama sonunda Charlot'un da konuştuğu filmi yapmak zorunda kalıyor.
Se bella giusta d'ore, Je notre socafore.
Direnmen bir işe yaramayacak.
<clears throat> Yaramıyor.
Bunların hepsi araç. İnsanların onu anlaması lazım. Aslında bu videoda da onu konuşalım istiyordum. Oyun oynamak için PlayStation'da bir araç, bilgisayarda bir araç, Atari salonunda bir araçtı.
Hı hı.
Belki yarın öbür gün öyle bir araç gelecek ki çok çok daha güzel bir deneyim yaşatacak bize.
İşte bunu şeyde gördüm. İki tane mevzu var şu anda oyun dünyasında. Çok böyle donanım satışlarına bağlı olduğu için böyle background'a atılıyor. Ve oyuncular tabii, yani oyuncular zaten anlayamazlar. Neyin nasıl döndüğünü anlayamazlar. Teknolojisini bilmiyorlar çünkü.
Hı hı.
Onlar haklılar anlamamakta.
Hı hı.
Onlara brief veren insanlar da teknolojiyi bilmediği için onlar da yanlış bir şeyler anlatıyorlar genelde konularla ilgili. İki tane mevzu var. Pixel streaming oyun dünyasında şu anda gündemde olan. İkincisi de VR'lar. İkisi de manyak teknoloji. Bunun ikisi de oyun dünyasını değiştirir. Neden? Çünkü sana farklı bir kapıyı açıyor VR. Ama şuradan yatıyor sistem. Şöyle düşünüyor insanlar. VR bu abi. Bu öyle değil ki, bu gelişmeye devam edecek. Yani senin şu an kullandığın şey bir prototip aslında. Bulundu. Bunun üzerine öyle bir inşa edecekler ki günün birinde. Sen şu anki VR'a bakıp ona baktığın zaman aradaki uçurumu görebileceksin. Bu da birisi düşündü bunu da. Yani stereoskopik görüntü 1980'lerde kullanılmaya başlamış bir şey. Sinemalar yapılmış. Herkes biliyor ama adamın bir tanesi oturuyor diyor ki ya biz bunu oyuna niye koymuyoruz abi bu stereoskopik görüntüyü diyor.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Yani herkesin gözünün önünde duran şeyi yapıyor aslında. Bana da sorsan stereoskopik oyun render etmek basit bir şey aslında, zor bir şey de değil teknolojik olarak. Yani olabilir derdim, anladın mı? Adam oturuyor donanımını yapıyor. Böyle olacak diyor sistem ve VR teknolojisi bulunuyor. Bu VR sadece bu kapının, şu anda biz kapıyı açtık öyle düşün, araladık. Daha kapının tamamı açılmadı. Bu pixel streaming mevzusunda da öyle. Google işte Stadia'yı kuruyor, GeForce Now kuruyor, bilmem ne oluyor. İnsanlar diyorlar ki acaba oyun dünyası buraya evrilir mi? Evrilmek zorunda.
<laughs>
Anladın mı? Evrilir mi? Saçma bir soru. Zaten öyle olmak zorunda. Çünkü donanım satma, bilmem ne, internet, yani her şey zaten internete dönüyor. Görmüyor musun zaten? İşte Netflix'ten anlasana.
Evet.
Yani streaming, filmde streaming yapıyorsun, dizide bilmem ne de. Oyunda niye olmasın? Oraya olacak zaten. Adam sana account satacak. Her ay senden para alacak zaten.
Niye bir kere alayım?
Niye bir tane oyun satsın adam sana?
<laughs>
Değil mi? Bu olacak. Zaten yeni nesile bakarsan da, oyun kültürünün gelişine bakarsan da buna uzak da değiller zaten. Onlar zaten Steam'le doğdular. Pixel Stream'e geçtiği zaman da onlar için çok bir şey değişmeyecek. Yani kutulu oyun almasa ne olacak adam? Makine almasa ne olacak? Umurunda olacak mı? Olmayacak.
Yani yine az önce dediğin gibi aslında insanlar hep bu tür sektörlerin gelecekte nasıl olacağını düşünürken bugünün imkanlarına göre düşünüyorlar.
Hı hı.
Yani sinema ilk çıktığında Lumière kardeşler böyle işte trenin gara girişi ya da işte öpüşen bir insan ya da koşan bir insan, böyle basit bugün sosyal medya videosu gibi şeyler çekip insanlara onu izletiyorlarmış ve sinemanın o gün öyle bir şey olduğu düşünülüyormuş.
Hı hı.
Çok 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 önemli bir şey evrileceğini düşünmemiş insanlar ama George Méliès gitmiş onlardan onu satın almış.
Evet.
Tamamen cam bir stüdyo inşa etmiş ve içinde ilk bilim kurgu filminden tut da onlarca film çekmiş. Ama sinemada ilk çıktığında tiyatroya öykünen bir şey olarak kalıyor. Yani Sahnede oyuncular oynuyor genelde.
Hı hı.
Tek kamera, kurgu diye bir şey keşfedilmiş. Ama bir adam da çıkmış Kuleşov. O da kurgu diye bir şey olduğunu, farklı görüntüler arka arkaya gelince farklı anlam oluşabilir abi keşfetmiş. Sinema bambaşka bir yere yolculuk yapmış. Bunu da bir ara belki bununla alakalı bir video yaparım zaten, sinemanın gelişimiyle alakalı ama oyun dünyası da, sinema dünyası da, bütün sektörler aslında, bütün insanların uğraştığı şeyler zamanla biri geliyor böyle bir şey diyor, o böyle bir şey diyor.
Hı hı.
Farklı yere gidecek.
Hı hı.
Ama temelde yine hikaye anlatılıyor. Bence oyunla da hikaye anlatılıyor.
Hı hı.
Filmde de hikaye anlatılıyor. Yani tiyatroya biz gittiğimizde arka plana dağ çiziyorlar ve biz onun dağ olduğuna ikna oluyorduk. Oluyoruz hala. İkna olmak istiyoruz çünkü. Sinemaya gidiyoruz. O dağın eteğinde çekmiş oluyorlar filmi ya da çok iyi bir CGI ile o dağı oraya yerleştiriyorlar.
Hı hı.
Oyun oynarken o dağın her yerini istediğimiz gibi kendimiz gezebiliyoruz ama VR da çok gerçekçi bir hale gelirse mesela neden normal oyun oynasın insanlar? Bir de bunun bir üstü Westworld gibi bir evren kurulduğunu düşünsek.
Hı hı. Hı hı.
Oturup da Red Dead Redemption'ı oynamak yerine Westworld'e gidip de içinde ben istediğimi yapsam.
Ki VR'da şu anda böyle çalışmalar yapılıyor bunlarla ilgili. Amerika'da stüdyo kuruldu. Onun içine girip oyun oynuyorsun. Hatta bundan bir arada bahsetmiştim ben. Bu videolardan birinde bahsetmiştim ama zaten bunların da altyapısı yapılıyor şu anda zaten. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aslında bu videoda hani sinemadan, oyundan çok bir düşünce kalıbına insanları yönlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
O da şu. Olanı düşünmekte bir espri yok. Olmayanı düşünmekte bir espri var.
Evet.
Bak bu bir oyun mekaniği olabilir. Bir filmdeki bir kurgu değişimi olabilir. Herhangi bir şey olabilir ya.
Yani matematikte yeni bir rakam bulmak bile olabilir.
Çok olabilir. İmkansıza yakın bir şey ama <laughs> hani diyorum ki olabilir yani.
<laughs>
Bak her zaman bir olabilite vardır.
Aynen.
İnsanlar Türkiye'de şöyle bir sorun var. O kadar dar kalıp düşünüyorlar ki hani bu var, bunun daha bir üstü olamaz abi. <laughs> Ya dünyanın kanununa aykırı bir şey bu.
Evet.
Bir şey mükemmel olamaz. Bir örnek vereyim mi? Mesela Kubrick filmleri var ya.
Hı hı.
Benim için iyi olabilir abi. Sen şimdi yeni nesil bir adama Kubrick filmi izlettiğin zaman izletemez, tahammül edemez.
Evet.
Anladın mı?
Şu an Kubrick severler burada hurra oldular.
Yani mükemmel, yok mükemmel döneme göredir baba. Sonsuza kadar değildir.
Evet.
Bir yerde biter. Hatta ve hatta belki ileri gidelim. 10.000 sene sonra Kubrick'in ismini hatırlayan adam kalmayacak dünya üzerinde.
Asimov'a göre 10.000 sene sonra insanların tek gezegenden çıktığı hatırlanmayacak zaten. Öyle bir şey olamaz diyecekler.
Okey. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yüceltip böyle böyle abartı bir şey var insanlarda. Ha, fanatizm.
Fanatizme ne gerek var abi?
Ya güzel güzel abi.
Bunlar araç yani, bu araç değişir.
Anladın mı?
Bu zamanda en etkileyicisi budur. Sonra başkası olur.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani Türkçeden de korkuyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yanlış anlıyor insanlar. Yani şunu çözemiyor beynim. Ya konuştuğumu nasıl anlayamıyor insanları?
<laughs>
İnan anlayamıyorum bak.
Evet.
Yani paradoksa giriyor beynim. Ya ben şu kelimeyi kullanarak şunu anlatmamış mıydım biraz önce?
Sinir bozucu.
Adam bunu nasıl anladı diye böyle paradoks oluyor kafamın içinde.
Evet. Sorduğu sorunun cevabı benim zaten konuşmamda var diyorsun ve yapacağım şey.
Var yani. Şunu demeye çalışıyorum. Hiçbir şey kalıcı değil baba. Bunu görün bir. İkincisi kalıcı olmamakla beraber her şey Bir döngünün içindeler. Bu döngü hiç durmuyor abi. İnsan olduğu sürece hiç durmuyor. Bu döngü sürekli değişiyor. Sen o döngüde yeni şeyi görebiliyor musun? Nereye evrildiğini görebiliyor musun? İşi ona göre konumlandırabiliyor musun? Kendini, kendi bilgini, birikimini, donanımını, yapacağın işi ona göre kurabiliyor musun? Üçüncüsü de şu. Sen döngüden sonrasını görebiliyor musun?
Evet.
Yani o döngünün dışında da başka ne olabilir? Yani mantıklı bir şekilde, tutarlı bir şekilde geleceği görebiliyor musun? Yani belli bir bilgi birikimi sayesinde. Bunu yapabiliyor musun? Önemli olan şey bu. Çok dar düşünüyorlar. Bizim yani insanlarla konuşuyorum ben, Türkiye'deki insanlarla. Çok üzülüyorum yani buna. O kadar dar kalıpla dünyaya bakıyorlar ki. Hani hep yapılamazlar bilmem neler falan filan. Abi senin hayalinde, kafanda niye yapılamazlar ya? Hayal oğlum bu ya. <laughs> Düşünce lan bu. Düşüncede niye yapılamazlar ya? Yani düşüncede niye var? Ona çıldırıyorum, anladın mı? Ya düşünce oğlum bu. Veya düşündün diye öyle olmak zorunda da değil. En mükemmeline düşünmeye de bilirsin. Düşünce ya bu. Düşünmekten niye korkuyorsun oğlum? Veya ket var kafanda düşünmeyle ilgili. Bu çok sıkıntılı bir şey abi.
Evet.
Bu çünkü olmadan, bu düşünce olmadan diğerleri olmuyor baba.
İmkanı kalmıyor.
Yani zaten yapamayacaksın oğlum. Düşünemiyorsun bile kafanda. Düşünsene. Kafada bitmiyor bir kere iş yani. Oraya bile gelemiyorsun sen. Sen nasıl bir şey üreteceksin? Nasıl bir yeni mekanik bulacaksın? Nasıl bir bilim adına bir şey üretebileceksin? Hiçbir şey yapamayacaksın oğlum sen.
İşte imkansızlıklar kabul edildiği için direkt kafada o zaman hep şu anın imkanlarıyla düşünüyor. Hani film böyle olur, oyun böyle olur, bu böyle olur, bu da böyledir. Bu o zaman hiçbir yere gitmeyecek demek oluyor yani. Nokta koymuş oluyorsun.
Tabii. Yani mesela gelmiş geçmiş hep şöyle bir laf vardır.
Ama senin koyduğun nokta işi bitirmiyor.
Gelmiş geçmiş en iyi şey bu. Abi böyle bir şey olamaz dünyada. Dünyanın mantalitesine ters bu.
Bir de şöyle var. Yeni Kubrick bu mu? Bana en saçma gelen şey.
<laughs>
Oyun dünyasında var mı bilmiyorum bu.
Evet.
Hani evet ama yani yeni Kubrick bu.
Her yerde var ya bu.
Günümüzün Kubrick'i. Ya abi Kubrick yaşadı.
Evet.
Filmlerini yaptı. Çok güzeller. Bitti. Yani niye bambaşka bir adam olsun diye uğraşmıyoruz da aynısını yapan onun gibi bir adam arıyorsun? Yani bırak yeni bir şey çıksın ya. Niye yeni bir şey çıkmaması için tutuyorsun kendini?
O şeye ya direnme o işte ayak sürme. Bu her şeyde vardır.
Aynen.
Mesela insanlar yeni bir şeye karşı ayak direrler. Bu ayak direme, bu bağnazlık gibi bir şey oluyor ama bu en entelektüel adamda da olabilir.
Tabii tabii.
Adam mesela Kubrick'i saplantı yapmıştır kendine veya Hideo Kojima'yı saplantı yapmıştır. Onun dışında hiçbir şey kabul ettiremezsin adamı.
Günah gibi geliyor.
Yani şöyle bir şey oluyor yani adamın beyni öyle bir yanıyor ki sen başka bir şey söylediğin zaman. Adam sen kimsin ki lan? Sen oğlum ben bir insanım, benim de düşüncelerim var.
Evet. Ben de bunu tüketen biri olarak fikrimi söylüyorum abicim.
Evet. O mükemmelliği bir döneme ait.
Evet. Bütün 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 konuştuklarımız aynı noktaya geliyor. Bu bir bakış açısıyla alakalı ve ben sinemanın kaybolup kaybolmaması, oyunların ilerleyip ilerlemesi, bunların hepsinin dışında insanların hikaye anlatmaya, hikaye dinlemeye, eğlenmeye, bir şeyin içinde olmaya, bir şey hissetmeye ihtiyacı var.
Tabii.
Bu sinemayla olur, oyunla olur, kitapla olur, müzikle olur. Şu an adını bile bilmediğimiz bambaşka bir şey çıkacak belki ortaya ve onunla olacak.
Evet.
Bu asla kaybolmayacak bir şey olarak görüyorum. O yüzden insanların da böyle şey gibi, biz lisedeyken falan vardı böyle meslek seçerken, hala da var büyük ihtimalle. Geleceğin mesleği şu, şunu seçin.
Hı hı.
Onu seçiyorlar. O gün yani mezun oluyorlar ve o meslek ortada yok.
Evet.
Acayip saçma bir durum. Bu da ona çok benziyor. Yani insanlar kendini hep bir kalıba sokmaya çalışıyor.
Evet.
Ama bir yeteneğe, bir ihtiyaca odaklanırsan o ihtiyaç hiç bitmeyecek.
Yani mesela atıyorum gözüne taktığın bir donanımla hiç kontrole ihtiyaç duymadan aklından geçen hareketi yaptırdığını düşün karaktere.
Evet, Black Mirror olduk.
Tamam mı? Ve oyunu öyle oynadığını düşün. Ve böyle bir çağa ışınlandığını düşün. İnsanlara kontrolle oyunu oynamanın ne olduğunu anlatabilir misin abi?
Zorla elini tutuşuyorsun. Hayır, bununla oynayacaksın.
Ya adama şu çok saçma gelmez mi?
Bu daha güzel.
Ya buna basacağım, sonra şöyle bir hareket yapıp basacağım.
Evet.
Oğlum bu çok meşakkatli bir şey. Bunu ne saçmaymış. Bunu niye böyle yapmış insanlar der, değil mi? Buna benziyor yani demek istediğim şey.
Aynen öyle.
Yani her pasta dünyada her yeni çıkan olayda bir önceki olayı öldürüyor zaten.
Hı hı.
İnsanlar çünkü şeyi görüyorlar. O teknolojik gelişimin hep sen içinde olduğun için ve ufak ufak gördüğün için şeyi yakalayamayabilirsin. O gelişimin hızını ve mantalitesini anlayamıyor olabilirsin. Ama teknolojiye baktığın zaman şunu görüyorsun. Yani atıyorum ben çocukken oğlum siyah beyaz televizyonlar da vardı.
Evet.
Şimdi herhangi bir çocuğa siyah beyaz televizyon göstersen kafayı yakar oğlum çocuk. Kafayı yakar yani, anladın mı?
Tüplüleri de görse kafayı yakar muhtemelen.
Kafayı yakar değil mi? Oğlum bunlar niye bu kadar kalınmışlar yani, değil mi?
Evet, bizde vardı. Evet. Tüpün bittiğini hatırlıyorum PlayStation 2 oynarken bizde ya.
Biraz. Heh, anladın mı?
Fıçık diye kapandı.
Ama bu o kadar hızlı gelişiyor ki aslında buradaki süreç. Sen geri dönüp bakınca anlayabiliyorsun veya onu kullandıysan anlayabiliyorsun. Yani kara kutuda şu joystickle oyun oynamayı unutmadım ben. Hala duruyor omuriliğimde yani şeyler.
<laughs> Omuriliğimde kayıtlı.
<laughs> Anladın mı? Hafızada duruyor yani.
<laughs>
Düşünce kalıbının değişmesi gerekiyor. Yani ben yapamam, ben şey yapamam. Abi düşünebilirsin, yapamayabilirsin.
Evet.
Önemli değil. Kafanda niye kilit var değil mi?
Ama bari düşün ya. Birileri düşünsün ki birileri de yapsın.
Değil mi? Yapsın.
Yani sonuçta Fortnite'ın içine gelen Travis Scott konserinde etkileşimli bir konser yaşattılar insanlara.
Hı hı.
Christopher Nolan'ın bütün filmlerini bir seri şeklinde Covid zamanında Fortnite'ın içine girip sinema gecesi yaptılar ve insanlar orada izledi.
Hı hı.
Yani eğlence dünyası da kendi içinde şu anda bir yer seçmeye çalışıyor aslında. Bu yan yana gelip de hani saatlerini harcayıp işte yurt dışındaki bir konsere gitmek yerine İnternetten ben bağlanıp aynı ortamda yine arkadaşımla yan yana durup bunu izleyebilir miyim? İzleyebilirim. Discord'dan da bir yandan bağlanırım, konuşurum. Lan ne kadar güzel söyledi değil mi orada diye.
Evet.
Evet.
Çünkü bir yandan Childish Gambino'nun da gerçekten konser verirken real time capture'ını alıp bütün her tarafa videosunu basarak onu canlı bir şekilde izletiyorlar. Adamın gerçek konserini 3D modeliyle izletiyorlar. Hani böyle şeyler şu anda yaşanıyor daha.
Hı hı.
Yani bunları da görmemek ya da işte içinde bulunmamak suç değil tabii ki ama
Ama istediğin kadar görme. Bu oluyor.
bu oluyor.
Olacak yani.
Yani Refik Anadol ilk Point Cloud'u kullanarak tablolar yaptığında, dijital tablolar yaptığında bu ne ya böyle dediler.
Hı hı.
Hiçbir galeri onları sergilemek istemedi. Ondan sonra iPhone gelip de iPhone bilmem kaçın lansmanında onun grafik işlerini kullandıktan sonra Türkiye'de adam çok ünlü oldu.
Sanat işte bu.
<laughs> Sanat budur.
<laughs>
Sonra Türkiye'de mesela abstrakt sanat ve onların bu şekilde 3D modellerle bazı deneyimlere bağlı olarak işte yani arkada konser salonunda çalgılar çalarken onların sesinden real time şekilde grafik üretilmesi Türkiye'de oldu.
Evet.
Buradaki şirketler yapıyor ve bunu yurt dışına satıyoruz şu anda.
Evet.
Bunlar bir şekilde oluyor. Bir şekilde geliyor.
Yani sen evet.
Hani çığa karşı durduğun zaman ezilmeyeceksin diye bir kural yok.
Evet.
İlla ki altında kalacaksın. Beraber kaymaya bakmak lazım yani.
Yani araca bu kadar bağlanmak zaten çok abes. Mantıklı, makul bir şey değil. Yapılan işin kendisini anlamak, öğrenmek ve onu yapmak önemli olan.
Ya bak bak şu başlık bile çok saçma geliyor bana ya. PlayStation 5 mi daha iyi, Xbox mı daha iyi?
<laughs> Şöyle takla atacak, böyle takla atacak.
Ya bana ne ya? Benim için önemli olan şu. Bu neye hizmet ediyor bu makine?
Oyun oynayacağım ben.
Hangi oyunlar, hangisinde daha iyi oyunlar var? Asıl soru bu.
Buna bakmak gerekiyor. Aynen.
<laughs> Tamam mı? Yoksa oğlum bilmem neyi böyle mi? Şu şöyle mi? Hiçbir esprisi yok abi.
Sanki üzerine oyun geliştirecekler ve o yüzden onu konuşuyorlar. Bunda böyle bir SSD var. O zaman şöyle bir oyun yapabiliriz. O modellerin kalitesini <laughs> arttırır falan diye konuşacakmış gibi sanki.
Evet. Değil mi? Ya abi.
Evet. Bu arada Sadi söyledi. 32K yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Gelen bazı eserler var. Onları Kenan abiyle bir ara oturup inceleyeceğiz.
Evet.
Hala zamanınız var, yapabilirsiniz. Bir yandan da gecenin kaçı, 3'ü mü oldu yine?
Evet.
Gidebiliriz. Biz gitmeden. Geçen videoda söyledik ve çok sağ olun. Hani video izleyip de beğenen herkes yorum yapmış. Çok teşekkür ederiz. Ama şeylere kırıldım. Yorum yazmak için <laughs> yazıyorum. O biraz garip geldi bana. Ama YouTube'un adeti öyle herhalde.
Evet.
Algoritmaya tokat.
Ha, mesela <laughs> öyle şeyler geliyor. Yine de teşekkür ederiz. Bu videoda yorumlarınızı esirgemezseniz seviniriz. Buradan destekçilerimiz akıyor. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Çılgın fikirler varsa da yazın, paylaşın. Merak ediyorum.
Evet.
Çok severim ben çılgın fikri.
Discord'da zaten evet.
Saçma olsa da önemli değil. Hani şu olmasın. Abi bu fikir saçma ya. Oğlum ne saçma fikirler var dünyada. Dünyayı kasıp kavuran yani, anladın mı?
<laughs>
Saçma fikirler
Sana öyle geliyor olabilir. Belki çok güzel bir şeydir söylediğin şey.
için Discord'da Komplo Teorileri kanalımız var. Ben orayı mütemadiyen kullanıyorum. En son Sadi <laughs> Reptilian Reis'i yaptım falan. Böyle güzel oluyor, eğlenceli oluyor.
Evet.
Bekleriz.
Discord'da da bekleriz. Katıla da bekleriz.
Evet, en son onlara teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederiz. Günden güne sayıları artıyor ve bizi çok motive ediyorlar.
Aha tekrar mı aktılar şimdi? Sana bir daha mı iş çıktı?
Bir daha aksınlar. Nasıl olsa keyframe'i bende değil mi canım?
<laughs> Bitti.
Buradan da Yavuz Selim Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Katılımcılarımızın isimlerini çok kolay bir şekilde yazmamızı sağladı.
Bize
Bir kod yazdı bize.
Sadiye yazdırdı.
Sağ olsun.
Bunu da story'den de paylaştım. Sadiye kod öğrettiği için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, doğru.